Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlarım, bacılarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Orucuna inşallah iyi geçiyor günleriniz. Vallahi ben hemen açlık bana vurdu, gözlerim kapanmaya <laughs> başladı. Susuzluğa dayanamıyorum inşallah. Yemek yapmayla, koşuşturmayla zamanı çabuk atlatacak. Hemen mutfağımıza geçtik Nazik'le beraber. Yemeklerimizi yapacak canlarım. Sizlere de sunumunu gösterecek. İnşallah sizler de severek akşam yemeklerinizi hep beraber yaparız bizim eşliğimizde sizde.
Beni çok özlemişsiniz. 2 gündür çekimlerde yoktum. Buradan hepinizi kucak dolusu seviyorum ve öpüyorum.
Nazik özlenmeyecek gibi, sevilmeyecek gibi diyorlar arkadaşlarım. Allah razı olsun sevgilerinden dolayı.
Yani ben de hepsini çok seviyorum. Gerçekten bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Benimle ilgili güzel yorumları.
<laughs> Allah hepinizden razı olsun. Hemen biz size fazla tutmadan yemeklerimize geçelim. Birlikte yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle çorbamıza geçelim. Burada bir su bardağı yıkadığım mercimeğim var arkadaşlar. Hemen bunun üzerine tam bir su bardağı 2 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da soydum. Şöyle üzerine doğrayacağım küçük küçük. Ben böyle yapıyorum. Gerçekten bu sarımsak ve soğanın lezzeti içine güzel işliyor. Çalıştığım iş yerinde bu mercimek çorbasını yapıyordum. Çok beğeniyordu arkadaşlarım. Kavurmuyorum arkadaşlar yağın içinde şeyi. Mercimeği bazıları kavuruyor. Ben böyle çiğden koyuyorum. Soğanımı da doğrayıp içine karabiber koyacağım. Tuz koyacağım. En sonuna tereyağlı sos yapacağım üzerine piştikten sonra. Gerçekten lokanta çorbasını aratmıyor. İçine ben tavuk suyu bile koymuyorum. Eğer hazır zaten bulyon kullanmıyorum. Eğer normal haşlanmış tavuk suyu varsa onu koyuyorum ama şu an tavuk suyu olmadığı için sadece sarımsağın aromasıyla güzel bir lezzetli çorbamız olacak İnşallah iftarımıza. Soğanımızı soyduk, doğradık. Hemen suyumuzu dökelim. Bir su bardağı mercimeğe şöyle 3 su bardağı su koyacağım arkadaşlar. Bu buna yetersiz gelecek. Şöyle biraz daha doldurup çünkü mercimek çabuk şişeceği için buna tam yeterli gelir. 6 su bardağına yakın 5,5 su bardağı su koydum. Şöyle karabiberimi de üzerine ekledim. Tuzumuzu da ekleyelim. Sonra ağzını kapatalım. Düdüklü de daha güzel oluyor arkadaşlar. Mercimek çorbası.
Ben bunu kaynattıktan sonra, havasını verdikten sonra tam yarım saat, yok yarım saat değil, 15 dakika kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Çorbamın altını kapattım. Havasını aldı. Hemen şöyle ağzını açalım. Bakalım kıvamına arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Görüyorsunuz robot bile atmadan kendiliğinden eriyor. Ben böyle çok seviyorum. Çok güzel olmuş. Hemen ben bunu şöyle kenara alıp şuraya yağ şeyimi koydum, tavamı. Biraz tereyağı ve sıvı yağı karıştırıp üzerine sosunu da yapalım arkadaşlar. Çorbamız kalktıktan sonra ana yemeğimize geçecek. Burada domates salçam var. Salçamı da koyacağım tereyağı verdikten sonra. Tereyağım eridi. Hemen şöyle salçamı koydum. Hepsini katmayacağım salçamı da arkadaşlar. Çok da salçalı olmasın. Bir tatlı kaşığı salça yeterli. Tereyağı yanmasın altını kısmışım. Şöyle biraz açtım. Üzerine az bir nane. Nanemle beraber güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra çorbamın sosunu dökeceğim. Çok da güzel olacak, lezzetli. Böyle deneyin arkadaşlar. İnşallah beğenerek yorumlarınızı bir kalp de olsa bekliyorum. Sosumuz yeterli. Altını hemen kapattım. Evet canlarım, tabağıma aldım. Çorbamı hemen şöyle sosunu üzerine gezdirelim. Biz böyle seviyoruz. Salçalı yapmıyorum. Salçasını ben sonradan soslayıp üzerine döküyorum arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Hemen şimdi ana yemeğimize geçelim. Evet canlarım, tavamı koydum, ocağımın altını açtım. Yağımızı koyalım, soğanımızı dökelim. Güzelce patatesli yemek yapacak karnıyarık. Misafirlerinize hem şık görünümlü hem tadı çok güzel. Ana yemeğimiz bugünkü. Hemen şöyle soğanımızı döktüm. Soğanımız güzelce pembeleşene kadar kavrulacak arkadaşlar. Soğanlarım pembeleşti. Hemen şöyle doğramış olduğumuz tavuk göğsümüzü hemen aktardım. Soğanımızın üzerine güzelce bunu da suyunu çekene kadar pişirecek. İnce ince doğramış olduğumuz göğüslerimiz, tavuk göğsü. Suyunu salıp güzelce çekene kadar güzelce pişsin. Şöyle altını açık bırakalım. İç harcımız suyunu çekmeye başladı. Hemen şöyle iki tane mantarım vardı. Mantarımı da önceden doğradım, yıkadım. Hemen kararmaya başladı arkadaşlar. Kattım şöyle içine. Rengi daha kararmadan. Aslında bu mantarları bazı arkadaşlar yüzünün kabuğunu soyup yıkamadan yapıyormuş. Ama benim pek öyle sevmediğim için mantarları yıkıyorum. Ondan sonra pişirme işlemine geçiyorum. Hemen mantarımızın üzerine iki tane doğradığım yeşil biberim var. Onu da döktüm. Hepsi bir kavrulsun. İki tane yeşil biberimiz var. Mantarım, biberim de öldükten sonra şöyle iki tane kabuğunu soymuş olduğum küçük küçük domateslerim vardı. İki tanesini soydum, doğradım. Onları da ilave edelim.
Domateslerimi de kendini saldı. Şöyle domates salçasıyla biber salçası karışık. Biraz salça koydum içine arkadaşlar. Çok da koymayacağım salçasını. Bunu da güzelce karıştıralım. Şöyle baharatlarım var. Önce tuzumu koyun. Biraz sarımsak tozu koyacağım içine. O da çok güzel aroma veriyor. Şöyle biraz karabiber. Salçasını saldıktan sonra altını kapatacağım. Patateslerime geçiyorum hemen.
Evet arkadaşlar, kaşık yardımıyla içini oyuyoruz. Şöyle bazılarını oymuş annem. Çok lezzetli oluyor.
Patates taze gibi zor oyuluyor. Hemen şişiriyor. Deliveriyor.
Şunları çok kalın yapmamış, çok ince yapmamışsın değil mi? Delinmesin diye.
Yok yok. İnce değil. Ben onu önce...
Patatesleri ortadan ikiye kesip içlerini oyuyoruz. Bir kişiye 2 tane mi düşüyor? 3 tane mi?
2 tane.
1, 2, 3, 4, 5. Yaklaşık 7 porsiyonluk bir yemek olacak. Sahurda da yenir bu.
Evet. Güzel şey oluyor, çıtır çıtır çok güzel oluyor bu yemek. Hem görselliği de bir misafiriniz geldiğinde
Abi, Asel, hadi diğer odaya gidelim.
misafirlerinize sunabileceğiniz.
Gidelim, hadi.
Oymuş olduğumuz patateslerimizi şöyle arkadaşlar gösterelim. Hepsini oydum. Tavama da yağımı koydum. Koydum, koydum. <laughs> Şöyle güzelce kızarsın.
Oraya bir patates düştü.
<laughs> O çabuk kızaracak içinde.
9 9 pişirelim.
Hı hı.
Kaç oluyor? 6. 5. Bu işte bir terslik var. 1, 2, 3, 4, 5.
Niye az mı düşüyor?
Ha, tamam. Doğruymuş.
<laughs> Nazik sanki az saydı gibi geldi. Baktı doğru.
Şimdi bunun içine tavukları koyacağız.
Ha, üzerine kaşar koyup soslayıp fırına gönderecek. Domates sosundan şey yapıp altına.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Patateslerimiz kızarana kadar benim ne işim var? Ben hemen öbür işime geçiyorum.
Evet, kızaran patateslerimizi borcamımıza alıyoruz. Bu kadar kızarması yeterli. Çünkü fırına da süreceğiz birazdan.
Hemen geri kalan patateslerimizi koyabilirsin Azizciğim.
Evet, bunları da koyalım. Son patateslerimiz. Bunlar da 5-10 dakika kızarsın.
Evet arkadaşlar, hemen iç harcımızı kızarmış patateslerimizin içine şöyle dolduralım.
Üzerine kaşar mı olacak bir de?
Hı hı. Kaşar sosunu dökeceğim.
Hem kolay hem lezzetli. Patateslerinden yoktur herhalde.
Aynen, gerçekten hafif, güzel bir yemek.
Çok güzel.
İnşallah arkadaşlarımdan bol bol
Bir de şöyle sos yaptık. Bunu ben yaptım. <laughs> Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, su, tuz, kekikle üstüne dökeceğimiz bir sos.
yorum bekliyoruz.
Sıvı yağ koymadık. Zaten patateslerimiz yağda kızardığı için fazla yağlı olmasın diye.
<clears throat> Üstüne en son kaşar koyacaksınız değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Çok güzel olacak.
Bugün dış ses 2 tane.
Artık bundan sonra sümüş de bizimle.
Evet.
Koymuş olduğumuz harçlarımızın içine şöyle sosumuzu tamamen döküyor.
Annem.
Dayım oynamıyor.
Ne oynamıyor?
Oyuncaklarımla.
Oynayalım da hadi.
Arkadaşlar biz bunu iftara yakın kaşarını koyup yeniden süreceğim fırına. Bir tanesini göstereyim. Az bir kaşar koyacağım. Geri kalan üzerine servis yapacağım zaman koyacağım.
Aynen. İftara yakın koyacağız onu.
Çünkü kaşar donduğu zaman lezzetini kaybediyor. Tam iftara doğru koyup ondan sonra pişireceğim.
Şimdi yeter canım.
Bir tanesini göstereyim şöyle. Pişmiş halinde göstereyim nasıl piştiğini.
Aha geldi. Benimle oynamıyor diyor Abdurrahim. Oynasana.
Eğer siz iftara yakın yaparsanız arkadaşlar aynı böyle kaşarın üzerine koyup pişmeye gönderirsiniz.
Çok güzel oluyor.
Ama ben hepsine koymayacağım.
Aynen.
Hemen fırınımıza atıyor. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Tekrardan ben bunu servis yapacağım zaman sıcaklığıyla bir daha süreceğim. Kaşarını koyup şu iki tanesine kaşarı koyduk. Bunu servis için.
Servis için.
Çok güzel oldu. Kızardı üstü nar gibi.
Çok lezzetli gözüküyor.
Bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar hemen pilavımıza geçtik. Ana yemeğimiz piştikten sonra şöyle biraz sıvı yağ koyalım. Biraz da tereyağımızı koyalım. Tereyağımız yanmadan ben hemen Bulgurumu yıkadığım için biraz sistem oluyor. Bulguru hazır olduğu için yıkamadan yapmıyorum arkadaşlar. 1,5 su bardağı bulgurumuzu yıkadık güzelce. Hemen şöyle kavuralım. Şurada bir çay bardağı yeşil mercimeği haşladım arkadaşlar. Yeşil mercimekli pilavımız.
Ben çok seviyorum yeşil mercimekli. Ve vitamin deposu oluyor.
Vitamin. Gerçekten çok vitaminli yeşil mercimek. Baklagillerde en zengini.
Evet.
Bunu rahmetli nenem çok yapardı. Buradan Selma'ya da selam olsun. Gerçekten çok yerdik. Hacer Aydın arkadaşıma da buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bana birkaç kere yazdı, unutmuştum. Bugün aklıma geldi. Hayırlı Ramazanlar hepinize arkadaşlar. Tanesine kavrulmuş olan bulgurumuzun üzerine şöyle 1,5 su bardağı suyumuzu ilave ettim. Bulgurlar şişeceği için arkadaşlar bu su buna az gelecek. Ben şöyle bir bardak daha koyacağım. Şöyle üzerine bastırdı suyla beraber altını kapatıp ağzını pişmeye bırakalım.
Pişmeye bırakıyoruz.
Hemen şöyle çorbamıza geçelim. Burada bir su bardağı yıkadığım mercimeğim var arkadaşlar. Hemen bunun üzerine tam bir su bardağı 2 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da soydum. Şöyle üzerine doğrayacağım küçük küçük. Ben böyle yapıyorum. Gerçekten bu sarımsak ve soğanın lezzeti içine güzel işliyor. Çalıştığım iş yerinde bu mercimek çorbasını yapıyordum. Çok beğeniyordu arkadaşlarım. Kavurmuyorum arkadaşlar yağın içinde şeyi. Mercimeği bazıları kavuruyor. Ben böyle çiğden koyuyorum. Soğanımı da doğrayıp içine karabiber koyacağım. Tuz koyacağım. En sonuna tereyağlı sos yapacağım üzerine piştikten sonra. Gerçekten lokanta çorbasını aratmıyor. İçine ben tavuk suyu bile koymuyorum. Eğer hazır zaten bulyon kullanmıyorum. Eğer normal haşlanmış tavuk suyu varsa onu koyuyorum ama şu an tavuk suyu olmadığı için sadece sarımsağın aromasıyla güzel bir lezzetli çorbamız olacak İnşallah iftarımıza. Soğanımızı soyduk, doğradık. Hemen suyumuzu dökelim. Bir su bardağı mercimeğe şöyle 3 su bardağı su koyacağım arkadaşlar. Bu buna yetersiz gelecek. Şöyle biraz daha doldurup Çünkü mercimek çabuk şişeceği için buna tam yeterli gelir. 6 su bardağına yakın 5,5 su bardağı su koydum. Şöyle karabiberimi de üzerine ekledim. Tuzumuzu da ekleyelim. Sonra ağzını kapatalım. Düdüklü de daha güzel oluyor arkadaşlar. Mercimek çorbası. Ben bunu kaynadıktan sonra, havasını verdikten sonra tam yarım saat, yok yarım saat değil, 15 dakika kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Çorbamın altını kapattım. Havasını aldı. Hemen şöyle ağzını açalım. Bakalım kıvamına arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Görüyorsunuz hiç robot bile atmadan kendiliğinden eriyor. Ben böyle çok seviyorum. Çok güzel olmuş. Hemen ben bunu şöyle kenara alıp şuraya yağ şeyimi koydum, tavamı. Biraz tereyağı ve sıvı yağı karıştırıp üzerine sosunu da yapalım arkadaşlar. Çorbamız kalktıktan sonra ana yemeğimize geçecek. Burada domates salçam var. Salçamı da koyacağım tereyağı eridikten sonra. Tereyağım eridi. Hemen şöyle salçamı koydum. Hepsini katmayacağım salçamı da arkadaşlar. Çok da salçalı olmasın. Bir tatlı kaşığı salça yeterli. Tereyağı yanmasın altını kısmışım. Şöyle biraz açtım. Üzerine az bir nane. Nanemle beraber güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra çorbamın sosunu dökeceğim. Çok da güzel olacak, lezzetli. Böyle deneyin arkadaşlar. İnşallah beğenerek yorumlarınızı bir kalp de olsa bekliyorum.
Sosumuz yeterli. Altını hemen kapattım. Evet canlarım, tabağıma aldım çorbamı. Hemen şöyle sosunu üzerine gezdirelim. Biz böyle seviyoruz. Salçalı yapmıyorum. Salçasını ben sonradan soslayıp üzerine döküyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen şimdi ana yemeğimize geçelim.
Oo, çok güzel olmuş. Buharı üzerinde.
Hemen şöyle tane tane arkadaşlar görüyorsunuz, çok güzel oldu pilavımız. Hemen şöyle servisimize ayarlayalım. Tereyağı bu pilavlara çok yakışıyor. Ben çok seviyorum tereyağı. Başka şeylerde fazla değil, yemeklerde falan ama pilavlar da hoşuma gidiyor. Buram buram tereyağı kokuyor şu an. Hemen bunu da şöyle servis tabağımıza alalım. Pilavımız da hazır tane tane. Sizlere afiyet olsun arkadaşlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar bu arada cacığımıza geçtik. Pilavımız pişene kadar cacığımızı da yapalım.
Ve sarımsak.
Şöyle sarımsağımızı dövecek dövelim.
Şöyle 2 tane 3 su bardağı var mı? 2 su bardağı mı burası?
1,5 su bardağı yoğurdumuzu koyduk. Şöyle karıştırıcımızla güzelce eriyene kadar içindeki top top kalmasın yoğurdumuz.
Biz bu cacığı çok seviyoruz.
Oruçta da güzel gidiyor soğuk soğuk. Yapıp dolaba atacağım ben bunu biraz daha soğusun diye.
Aynen.
Şimdi şöyle kenardakine salatalarımı yıkadım, kenarlarını soydum. Bunu küçük küçük doğramaya çalışacağım.
Ne oldu?
Nasıl doğruyorsun öyle ya?
Biz buna çitime derdik annem. Eskiden soğanı iyi çitin derdi bize. <laughs> Şöyle şöyle vuruyor ya.
Ben onu asla yapamam ben.
Böyle ince ince. Bol salatalıklı.
Salatanın ve yoğurdun kokusu birleşince.
Oruç oruç da insanın burnuna kokuyor.
Bir de annem çok seviyor salatalığı, domatesi. <laughs>
<laughs> Ben yeşillikçiyim arkadaşlar. Etçil değil de yeşillik, sütçül de değil, etçil de değil. Yeşilliğe bayılıyorum. Ne olursa yeşillikte.
Pilavımız kaynıyor.
Pilavımız pişmek üzere. Onun altını hemen kapatalım. Pilavımızı doğradık arkadaşlar. Yalnız bu kabımıza az geleceği için hemen ben bunu boşalttım. Geniş bir kabıma.
Şöyle sarımsağımı da dövmüştüm. Dövecekten aldım. Şöyle içine katalım. Tamamını boşalttık.
Süper üçlü.
Şöyle tuzunu da atalım. Güzelce karıştıktan sonra şöyle suyumuz var. Suyumuzu ilave edelim. Çok şey yapmayacağım zaten arkadaşlar. Sulu yapmayacağım. Koyu olacak bizimki biraz.
Olmuyor. Olmuyor.
Karıştırıcı ilave edelim.
Başka puzzle getirelim mi?
Gayet güzel oldu. Ben bunu içine çok az bir şey de dereotu doğrayacağım.
Dereotu.
O da çok güzel lezzet veriyor. Dereotunu da fazla koymayacağım.
Ben eve gitmek istiyorum. Evet.
Şöyle renklendirsin biraz dereotumuz.
Yeterli.
Yok.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Cacığımız da hazır.